Herkese yeniden merhaba sevgili anne adayları. Geldik gebeliğinizin 32. haftasına. Kaldığımız yerden devam edelim. Gebeliğinizin 32. haftasında artık bebeğinizin tüm duyuları gelişti. Onunla sık sık konuşun, sohbet edin, ona güzel şeyler söyleyin, müzik dinletin. Doğduğunda sizin ya da babasının sesini duyduğunda göreceksiniz ki sakinleşecek. Artık tırnakları uzamaya başladı. Cildi önceki gibi şeffaf değil, pembeleşti ve oldukça yumuşak. Ayrıca az da olsa saçları var artık. Bu haftada yine kendini dış dünyaya hazırlamak için nefes alıp verme çalışmalarını yapmaya devam ediyor ve bu çalışmaları hızlandırdı. Daha önce de söylemiştim, bu çalışmayı henüz etrafınızı saran amniyon sıvısıyla yapıyor. Yani amniyon sıvısını içerisine çekiyor ve bırakıyor. Doğduktan sonra ilk nefesiyle beraber bizler gibi akciğer solunumu yapmaya o da başlayacak. Gebeliğinizin 32. haftasında bebeğinizin beyinsel ve sinirsel yapıları gelişimine devam ettiği için badem, süt, peynir, balık, yoğurt, yeşil yapraklı sebzeleri bol bol tüketmeye özen gösterin. Yine daha önce de bahsetmiştim sevgili anne adayları. Bu haftalarda yalancı kasılmalar hissedebilirsiniz. Bu kasılmaları biraz olsun hafifletebilmek için bol su içmeye özen gösterin lütfen. Ve sevgili anne adayları, bu aşamada özellikle ağır yük kaldırmayın. Büyük eşyaları tek başınıza hareket ettirmeyin. Eğer düşük riskiniz yoksa, doktorunuz size yatak istirahati önermemişse günlük ufak tefek işlerinizi tabii ki yapabilirsiniz. Tabii gerekli önlemleri aldıktan sonra ne gibi önlemler diyecek olursanız, temizlik yaparken lütfen eldiven kullanmaya dikkat edin. Tuz ruhu, lavabo açıcı gibi güçlü temizlik ürünlerinden lütfen uzak durun. Çamaşır suyunu cildinizle temas ettirmeyin ve kullandıysanız muhakkak ortamı çok iyi havalandırın ve temizlik malzemelerini birbiriyle karıştırmamaya da özen gösterin. Ayrıca kediniz varsa eğer her ihtimale karşı bu dönemde kumunu siz değiştirmeyin bence. Ve sevgili anne adayları, gelelim gebeliğinizin en heyecanlı dönemine. Bebek alışverişi belki de çoktan başladınız ya da araştırmalar yapıyor olabilirsiniz. Kararsız kalıyorsunuz ya da çevrenizdekilerden, ailenizden, arkadaşlarınızdan ufak tefek hediyeler gelmeye başladı. Bu konu hakkındaki söylemek istediğim ilk şey, en azından bebeğinizin temel ihtiyaçlarını son haftalara bırakmamaya çalışın. Öncelikle hastane çantanızı hazırlamadıysanız ve 32. haftaya geldik, onu artık bence bir hazırlayın. Hastane çantamda neler olmalı derseniz bununla ilgili ayrı iki video çekmiştim. Bebeğiniz için gerekli olanlar ve sizin için gerekli olanlar. Bu iki videoyu içeriklerimin arasında görebilirsiniz. Evet, alışverişinizi son haftalara bırakmadan yapmanız daha iyi olabilir dedik. Çünkü sona doğru yaklaştıkça kendinizi biraz daha ağırlaşmış hissedebilirsiniz. Ya da enerjiniz olmayabilir. Ya da herhangi bir nedenden dolayı belki bebeğiniz erken gelmek isteyebilir.
Bu nedenle vakitlice bu zamanlarda yaparsanız alışverişinizi sizin için daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii bu alışveriş durumunu fazla da abartmamanızı öneririm. İnsan gördüğü her şeyi almak istiyor. Şu eksik olmasın, aman bu da olsun, belki şu da lazım olur gibi gibi gibi. Sizi çok iyi anlıyorum ama her şey için çok acele de etmeyin. Kendinizi kaptırıp yüzlerce eşya almayın. Onun ilk günleri için neler alacağınızı planlamak evet çok eğlenceli, çok güzel bir duygu. Ama sandığınız kadar kolay olmayabilir. İhtiyacı olmayan şeylere para harcayacağınız gibi gerçekten çok ihtiyacınızın olacağı bir şeyi de gözden kaçırabilirsiniz. Bu gayet normal. Birçok şeyin yakınlarınızdan, arkadaşlarınızdan hediye geleceğini ve aynı zamanda bebeğinizin ilk haftalarda gerçekten çok hızlı büyüyeceğini unutmayın lütfen. Bir giydirdiğinizi belki tekrar giydiremeyeceksiniz bile. Lütfen alışverişinizi bunu düşünerek yapın. Bu arada bebek arabası, otokoltuğu, kanguru gibi daha büyük eşyaları almadan önce hem fiyat açısından hem de performansı açısından bence iyi bir araştırma yapın önce. Çevrenizden tavsiyeler alın. Doğum yapan arkadaşlarınıza muhakkak sorun, danışın ya da kendiniz internet sitelerinden araştırın. Muhakkak ürün hakkındaki yorumları okuyun. Çünkü biliyorsunuz ki piyasada çok fazla çeşit var. Hangisi sizin için en kullanışlı, en pratik ve fiyatı açısından da en uygun? Muhakkak bunları göz önünde bulundurarak alışveriş yapın. İlerleyen haftalarda bebek alışverişinizle ilgili daha detaylı bir videoda çekmeyi planlıyorum zaten. Bu arada 32. haftaya da gelmişken doğum izni konusuna da değinmek istiyorum. Eğer çalışan bir anne adayıysanız normal şartlarda, yani Covid-19 salgınından önce yasal olarak doğum izninizi bu haftadan itibaren kullanmaya başlayabilirdiniz. Yani 32. haftadan. Eğer gebeliğiniz tekil gebelik ise doğum öncesi 8 hafta, doğum sonrası da 8 hafta olmak üzere toplam 16 hafta gebelik izniniz oluyor. Ama eğer isterseniz gebeliğiniz rahat geçiyorsa, çalışmaya devam etmek istiyorsanız doktorunuzun onayıyla 32. haftadan 37. haftaya kadar çalışıp kullanmadığınız bu 5 haftayı da doğum sonrasına aktarabiliyorsunuz. Çoğul gebeliklerde ise bu sürelere ikişer hafta daha ekleniyor. Yani 10'ar hafta olarak uygulanıyor. Doğum öncesi 10 hafta, doğum sonrası 10 hafta şeklinde. Ancak şu an Covid-19 etkileri nedeniyle kamuda çalışan hamile personelin 24. haftadan 32. haftaya kadar idari izinli sayılmaları kabul edilmiştir. Zaten 32. haftadan sonra da normal doğum izniniz başlıyor. Yani bu şartlar altında 24. hafta itibariyle görevine ara veren personel doğumdan sonraki 8 haftanın sonunda işine dönebilir. Tabii bu şartlar her an yine değişebilir ama şu an için böyle. Umarım faydalı olmuştur. Eğer bir sonraki haftayı gebeliğinizin 33. haftasını merak ediyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.